Bol terleten bir günden merhabalar. Ön bahçe büyük oranda toparlandı. Hala yapmak istediğim birkaç şey var ama büyük oranda toparlandı. Bu alanı toparlamak istiyordum. Orada bir geçit yapmak niyetim. Ardiyenin üstünü temizlemek. Orada hala odunlar var. Odunların gerçekten işe yaramayacak olanlarını kesip yaptığım odunluğa koymak niyetim. İşe yarayabilecek olanları da bir kenara yığmak ve o alanı da artık kullanmak. Ne yaptım? Çırpılardan göreceğiniz üzere bambuların gövdelerini temizliyorum. Bu alanlar falan da bayağı temizlendi ve gördüğünüz üzere serayı kaldırdım. Tabii ki malzemesini israf etmedim. Oradan çıkan malzemeyle ön taraftaki güneşliği yapmıştım. Serayı neden kaldırdım? Balkanların havası yani benim için toprağa dair bildiğim ne varsa sil baştan yazmam anlamına geliyor. Öğreneceğim diye umuyorum. Niyetim şu ardiyenin etrafındaki alanı naylonla kaplayıp o alanı kullanmak. Neden o alan? O alanın kuzey tarafında bir duvar var. Kuzey rüzgarı burada ciddi anlamda deli esiyor. 80-90 kilometreye varan kuzey rüzgarı var burada. Şöyle söyleyeyim, Karadağ'ın büyük çoğunluğunda hız sınırı 50-60 arası. Hesap eyleyin yani. Velhasıl geçen kış birkaç defa parçalandı hatta rüzgardan dolayı sera. Bu sene böyle bir şey yapayım diyorum. Bir diğer konu da sera ile ilgili olarak geçen sene ben Akdeniz düşünerekten tohumları Şubat'ın sonunda çimlendirdim. Büyük hataydı. Balkanlar çünkü Akdeniz'e göre yaklaşık olarak 1-1,5 ay geriden geliyor. Dolayısıyla önümüzdeki sene nasip olursa eğer Nisan'daki 1 Nisan'da buraya kar yağdığını düşünerekten Nisan ayında tohumları çimlendirmek niyetim. Onun için de bu alanı kullanmak. Ardiyenin zaten kilidini geçtiğimiz haftalarda değiştirdim. Nihayetinde parçalanmıştı kilit, biraz uğraştırdı. Kilidini değiştirdim. Merdiven ve benzeri kalabalık olan, büyük olan el aletlerini yerleştirdim ardiyenin içerisine. Orada da hala yapılacak işler var. Sıva yapmak istiyorum duvarlarını, birkaç yerini. Bu cam küpler var, prizmalar. Onlardan koyup içeriye daha fazla ışık gelmesini sağlamak istiyorum. Dün girdiğim zaman içeride bir tane sincap vardı duvarda, göz göze geldik durduk kiremitleri taşırken içeriye, büyük kiremitlere. Dolayısıyla bir poliüretan köpük sıkmam lazım duvarla kapı arasındaki boşluklara falan filan. Yapılacak işler var. Azimle devam ediyoruz. Bu arada Korona burada zıvanadan çıkmış vaziyette. Tüm dünya birbirini takip ediyor. Tüm dünya aslında bakarsanız bu sorunu yaşıyor. Dün itibariyle 1453 oldu Karadağ'daki korona vakası 1,5 ay içerisinde. Normal koşullarda 1,5 ay değil pardon, bir ay içerisinde. Normal koşullarda 1-15 Haziran arasında Karadağ'da vaka yoktu. Sıfırlanmış vaziyetteydi. Sınırların açılmasının mütakip ve yazın gelmesinden dolayı insanların biraz gevşemesiyle bir anda 1453 oldu. Dolayısıyla biz izole hayatımıza devam ediyoruz çocuklarla burada. Gerekmedikçe şehre gitmiyorum. Alışveriş listesini yapıyorum. Ne gerekiyorsa bir kere çıkıyorum, halledip geliyorum. Onda da işte maske, eldiven, dezenfektan üçlüsüyle böyle çabuk çabuk oyalanmaksızın gidip halledip geliyorum. Şükür diyorum halimize. Tüm dünya şu anda bir mikrop yuvası desem abartmış olmam sanırım. Lütfen dikkatli olun sizler de. Gerekmedikçe dışarı çıkmayın. Evet, bahçe benim için çok büyük bir avantaj ama hani evin içerisinde de yapılacak. Mutlaka tamiratlarınız vardır, mutlaka ilgilendiğiniz el işleriniz vardır, mutlaka yapmak istediğiniz dili öğrenmek gibi ya da ne bileyim başka bir şey öğrenmek gibi yapmak istediğiniz bir şeyler mutlaka vardır. Lütfen gerekmedikçe evden çıkmayın. Evde kal Türkiye. Görüşmek üzere.